Size verilen dünyalıklar oyun ve oynaştan ibarettir. Belli bir süre. Daha sonra bize döndürüleceksiniz. Eğlenin bir süre. Bu ayetlerin hepsi aşk gerçeğinin dünyada yanlış yerlere götürüldüğünde çilesini ve sıkıntısını anlatır. Evladınız doğar, ona aşık olursunuz, onun uğrunda her şeyi verebileceğinizi söylersiniz. Yanlış bir kavram. O çocuğu size veren Allah'tır. Geri de alabilir. Eşinizi çok seversiniz. Onun için ölürüm dersiniz. Azrail aleyhisselam gelse onu da verirsiniz de belli de olmaz. Bu da yanlıştır. Aşk bir bağımlılıktır. Anlattık. Aşk bir çözümsüzlüktür. Spot cümle. Aşk yerinde ve zamanında doğru şekilde kullanıldığında bir erdem. İlahi yol. Eğer yolundan ayırt ettiğinizde büyük bir imtihan vesilesi. En sonunda Birleşmiş Milletler Sağlık Örgütü aşkın hastalık olduğunu kabul etti. Bu bir hastalıktır dedi. Çünkü iradesini veriyorsun. İradeyi verdiğin şey seni kamil derecelere taşımaz. Çözüm, çözüm, çözüm nedir? Çözüm çok net. Müslümanlar için, diğer dinler için de böyledir. Sizi yaratana bağlanmak ve diğer kullara mesafeli olmak, sizi aşka götürecek boyutta bir bağlılık görüyorsanız kaçacaksınız. Arkanızı döneceksiniz. Bu sizi iyiye doğruya götürmez. Yuvanızı da yıkar, evinizi de, barkınızı da yıkar. Dolayısıyla beşeri aşktan ilahi aşka yükselir mi? Evet, yükselir.